Google Maps'le Geziyorum Karantina Özel'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Karamürsel'e gideceğiz ve ilçe hakkında her şeyi ama her şeyi öğreneceğiz. Eğer başınız beladaysa cezanızı çekmek için Karamürsel cezaevi mükemmel bir adres arkadaşlar. Burası K2 tipi kapalı bir cezaevi. Birebir İsveç'teki infaz sistemi uygulanıyor. Mahkumların internete erişimi var. Kişisel 37 ekran plazma televizyonları var. Yani gönül rahatlığıyla buraya düşebilirsiniz arkadaşlar. Karamürsel genciyle, yaşlısıyla, emeklisiyle, öğrencisiyle kaynaşmış bir bütün diyebilirim. Hemen sağımızda örneğin bize kafasında zehir gibi sorularla bakan genç bir arkadaşı görüyoruz. Hemen onun solunda bölgenin sosyal demokrat aydınlarıyla karşılaşıyoruz. Muhtemelen bu masada refah devleti ve Keynesyen ekonomi üzerine çok derin bir tartışma dönüyor. Hemen onun solunda ise çayını ve sigarasını çömelerek Ankara usulü içmiş bir abiyle karşılaşıyoruz. Karamürsel gazetesi bölgenin basın özgürlüğünün kalesi olma durumunda. Burası çok soylu bir aile tarafından yönetiliyor. Üç kuşaktır gazeteci olan. Belki duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz yıllarda patlayan, ayyuka çıkan Karamürsel Gate skandalı ilk Karamürsel gazetesi tarafından yazıldı. Tolga Kaset and VCD Karamürsel'in kültürel hayatı için oldukça önemli bir rol oynuyor. Burası bir okul niteliğinde diyebilirim. Tıpkı Quentin Tarantino gibi burada çalışıp bütün filmleri izleyip sonrasında yönetmen olmaya karar veren çok sayıda genç var. Eğer yolunuz buraya düşerse mutlaka bir VCD kiralayın derim. Rıza Lokantası'nın önündeyiz. Burası ekonomiyi büken fiyatlara sahip. Dönerde dumping var. Tabldot 6 lira, ekmek içi köfte 3,5 lira, tavuk döner 2 lira. Bunlar nasıl oluyor bilmiyorum ama Rıza Lokantası'nda her şey mümkün. Eğer yemekten sonra kendime bir kuru yemiş sefası çekeyim diyorsanız size Meraklı Kuru Yemiş 2'yi tavsiye ediyorum. Burası hayata dair çocuksu soruların kuru yemiş formunda tecelli ettiği bir mekan. Mutlaka gelin ve 5 liralık bir soslu cips alın buradan kendinize. Karamürsel'de geceyi nasıl geçireyim diye soruyorsanız Zevk In tam olarak sizin beklentilerinizi karşılayacak bir kafe bistro. Burası Karamürsel'in yüksek sosyetesinin gittiği bir kulüp. Yani burada insanların gözleri tamamen kapalı diyebiliriz. Örneğin şu mekan düzenlemesine bir bakın. Karaoke mesela her çarşamba saat. Yalnız öğrenci menü biraz 5.90'mış. Belki de o kadar yüksek sosyete gitmiyor olabilir. Hani menü olarak yazmaları da ayrıca Bugün Karamürsel'in tarihi ve doğal bütün güzelliklerini gördük. Yöre insanıyla gerçekten yürekten bir bağ kurduk ve Anadolu'yu buram buram hissettik. Bir sonraki durağımız Gemlik olacak. Hadi düşelim bakalım yollara.